Peki nebatat, hayvanat değil mi? Mazlumlar, masumlar bir yığın, onlar da gidiyor. Onların mükafatı ne? Ben bir köpek gördüm, affedersiniz. O da ekibin şeyi, arkadaşı. Ceset arıyor ya onlar, koku alma özellikleri ileri, bir de eğitilmiş bir köpek. Dediler ki resmini koymuşlar, millet acıyor, kimisi ağlıyor. O da göçükte kalmış. Yani ceset ararken göçüğün altında kalmış. Onun bir Allah'ın da hakkı var, merak etmeyin. Her hayvan cennetten, o nevin birinin vücudundan ruhuyla cenneti seyredecek. Yaratılan hiçbir şeyin geriye dönüşü yok. Ahdetmiş Allah. Vaat etmiş, vaadine güveniyoruz. Ama böyle hususi varlıklar, hususi hayvanlar, hususi iş gördükleri zaman kabala hesabı iş görülmeyecek. Bunlar aynıyla, cismiyle, ismiyle aynen cennette yaratılacaklar. Mesela Salih Aleyhisselam'ın devesi Naka, Efendimizin devesi Adba, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mağarada koruyan iki güvercin ve örümcek. Bak bunlar diğer hayvanların dışında cennette hususi özel yaratılacak fertler. Üstad bunlara bir de ne ilave ediyor? Ey maymunu meymun, insanları memnun, değil mi? Yunan'ı da mecnun eyledin. Siyaset çarkını bozdun. Lloyd George'u kudurdun, Venizelos'u geberttin. Zulmün leşkerlerini bir defa da havaya fırlattın. Cennetle müjdeli hayvanların isrine gittin. Cennette saitsin. Çünkü hem gazi hem şehitsin diyor. Mücahit bir hayvana mersiye diye Üstad gazetenin kenarına yazmış bunu. Yani Yunanlılar bizim aleyhimize bir plan, bir proje üretirken Üstad sabaha kadar dua ediyor. Duası makbul oluyor. Ya Rab senin cunudun çoktur. Birini bunlara musallat et, planlar alt üst olsun. İşte bu maymun Venizelos mudur? Nedir? Alexander mıdır? Isırıyor onu. Maymun da kuduzmuş. Öldürüyor gazi. Onlar da onu öldürüyor, şehit oluyor. Üstad da Zübeyir demiş, gazeteler ne diyor? Al gazete al. Üstad biliyor. Bakmış ki ısırmış, adamı gebertmiş. Mücahit bir hayvana mersiye Üstad o gazetenin kenarına bunu yazmış. Allah'ın böyle işleri var. Arkadaşlar, murad-ı ilahi denk geldi mi var ya, fare dağ doğurur. Bir de murada denk gelmedik mi dağımız fare bile doğurmaz. Allah bize yardım ediyor. Hakikati inceltir, kopartmaz. Bak bir şey anlatayım. Cenab-ı Hak yani inceltmeyi de koparttığı işlerden neler yapıyor? İkinci Cihan Harbi'nde biliyorsunuz Ruslarla Almanlar harp etti. Değil mi? İkinci Cihan Harbi'nde. Yaktılar, yıktılar orta. Hatta Almanlar Ruslara o kadar hücum ettiler ki nerede Rusya'nın altın üstüne getireceklerdi. Hitler.
Herkes cepheye gitmiş. Neticede savaş bitmiş, askerler cepheden terhis olmuş. Bir Rus asker de memleketine geliyor. Saint Petersburg. Oralı oraya geliyor. Bir geliyor, her taraf yakılmış, yıkılmış. Evlerden, mahallelerden dumanlar çıkıyor. Kimse yok. Aynı bizim deprem felaketi gibi. Acaba ailem, çevrem, sülalem ne haldedir diye. Zaten adam cepheden geliyor, perişan olmuş. Mahallesine doğru girerken bakıyor ki kamyonetlerle cesetler taşınıyor toplu toplu. Mezarlara gömülecekler. Bir kamyonet bunun dikkatini çekiyor. Çünkü kamyonetin içerisinden ölülerin arasından çıkmış bir ayak ve ayağın için giymiş olduğu ayakkabı. Diyor bu benim diyor. Hanımıma aldığım ayakkabıya benziyor. Acaba o da hanımım mı? Diye bu asker şüpheleniyor. Mahallesine girmiş ya. Durduruyor arabayı. Şu cenazeye bakabilir miyim diyor. Bak diyor adam. Bir bakıyor ki hanımı. Nereye götürüyorsun diyor bunları. Toplu mezarlara diyor. Şu hanım benim diyor. Eşim diyor. Bunu bana ver. Ben bunu götürüp bildiğim bir yere defnedeyim. Kabri belli olsun. Al diyor. Adam hanımını atıyor omuzuna. Giderken, kabire gömmeye giderken ensesinden ılık bir nefes sesi duyuyor. Bakıyor kadın yaşıyor, ölmemiş. Hemen hastaneye koşuyor. Hanımını hastaneye yatırıyor. Aylarca kadın tedavi oluyor. Sağlığına kavuşuyor. Sıhhatine kavuşuyor. Bu kadından bu askerin bir çocuğu oluyor. O Vladimir Putin'dir. Cenab-ı Hakk'ın işleri böyledir. Tam bitti dediğin an. Her şey tükendi de öyle işler, öyle romanı tersine çevirir ki şaşırırız. Hiç merak etmeyin. Ülkemiz bitmedi, tükenmedi elhamdülillah. Bu olay hepimize dersi ibret oldu. İleride Allah'ın nurunu tamamlama noktasındaki atılımlarda ve açılımlarda bu hadise numune imtisal olacaktır. Her şey yenilenecek, hiçbir şey eskiye benzemeyecek. Burayı da hafızamızda tutalım arkadaşlar. Öyle büyük milatlar, büyük geleceklerin, büyük nimetlerin başlangıcıdır.